Evet, ilk kartımızı çekiyorum ve karşımıza çıkan kart Kupa Altılısı. Ne kadar içten, ne kadar nostaljik bir kart. Bu kart, geçmişten gelen güzel anıları, eski dostlukları ve yitip gitmiş gibi görünen ama içini hala ısıtan ilişkileri temsil eder. Hayatında belki de uzun zamandır konuşmadığın biriyle yeniden bir araya gelmenin, eski bir ilişkinin tekrar gündeme gelmesinin zamanı olabilir. Veya geçmişte yaşadığın bir mutluluğun bugün sana ilham vermesi söz konusu. Ama unutma, bu nostalji sadece duygusal bir dalgalanma değil, sana değerli bir şey hatırlatmak için geliyor. Aşk ve ilişkiler alanında kupa altılısı, Boğa burcunun kararlı ve güvenli doğasıyla birleştiğinde, eski bir sevgilinin ya da kırgın olduğun bir arkadaşının sana ulaşması anlamına gelebilir. Senin için güven çok kıymetli ve bir ilişkinin kökleri ne kadar sağlamsa o kadar huzur buluyorsun. Bugün geçmişten gelen bir bağa yeniden şans vermek ya da eski bir aşkı affetmek gündeme gelebilir. Belki bir mesaj, belki bir rastlantı, belki de ortak bir arkadaş aracılığıyla yollarınız yeniden kesişir. Kalbinin sesini dinle, çünkü geçmişten gelen bu enerji sana huzur ve sıcaklık getirebilir. Para, finans ve kariyer tarafında ise kupa altılısı, eski bir iş arkadaşının sana destek olabileceğini veya geçmişte başlattığın bir projeden şimdi fayda görebileceğini gösteriyor. Belki yıllar önce öğrendiğin bir beceri bugün işini büyütmende işe yarayacak. Boğa burcu olarak sen, emek verdiğin şeylerin meyvesini toplamayı iyi bilirsin. Bugün geçmişteki sabrının karşılığını alma günü olabilir. Unutma, finansal anlamda geçmişte yaptığın sağlam yatırımlar sana şimdi güvenli bir liman sunacak. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından ise kupa altılısı seni çocukluğuna, saf duygularına ve içsel huzuruna götürüyor. Belki de geçmişteki bir anıyı hatırlaman bugünkü hayatına yeni bir bakış açısı katacak. Kendine sormak isteyebilirsin. Hangi eski alışkanlıklarım bana mutluluk veriyordu ve neden unuttum? Bugün köklerine dönmek, içindeki çocuğu hatırlamak, belki de çocukluk hayallerine bir adım yaklaşmak için harika bir gün. Boğanın doğası gereği sadakat ve istikrar senin için önemli olduğu için geçmişin güzel anıları sana güven aşılayacak ve önüne yeni yollar açacak. Şimdi ikinci karta geçiyorum. Dikkatlice desteği karıştırıyor ve niyet ediyorum. Boğa burcu için bugün hangi alan en çok odak istemekte? Hangi seçimler, hangi hisler ön plana çıkacak? Evet. Şimdi kartımızı çekiyoruz. Vay canına. Karşımıza çıkan kart Aşıklar. Bu anı birlikte yaşamak çok heyecan verici çünkü bu kart destenin en güçlü ve anlamlı kartlarından biri. Özellikle boğa burçları için hayatın her alanında dengeyi, uyumu ve gerçek bağlantıları temsil ediyor.
Peki Aşıklar kartı bize bugün ne anlatıyor? Aşıklar kartı isminden de anlaşıldığı gibi öncelikle ilişkilerde derin bir seçim yapma, bir dönüm noktasına gelme, duygusal ya da manevi bir uyum gereksinimi gibi anlamlar taşır. Fakat bu kart sadece romantik ilişkilerle sınırlı değil, hayatındaki önemli karar anlarına, kendi iç sesinle ve değerlerinle bütünleşmene de işaret eder. Özellikle bugünün enerjisinde kalbinle aklının birlikte hareket etmesi gereken bir süreç var. Şimdi bunu biraz daha detaylandıracağım ve üç önemli alanda bu kartın sana sunduğu rehberliği paylaşacağım. Öncelikle aşk ve ilişkiler alanında Aşıklar kartı sana ilişkilerinde samimiyete ve dürüstlüğe davet ediyor. Belki de bir süredir partnerinle aranızda konuşulmayan konular var ya da duygularını açıkça paylaşmakta zorlanıyorsun. Boğa burcu olarak genellikle güvenlik ve istikrar ararsın, kolay kolay risk almazsın. Ancak bugün geçmişteki anıların ve duyguların etkisiyle, yani ilk kartımız kupa altılısının nostaljisiyle eski bir aşk yeniden gündeme gelebilir ya da mevcut ilişkinde geçmişte bırakılmış bir konu tekrar su yüzüne çıkabilir. Bu kart sana kalbini açman, duygularını dürüstçe paylaşman ve var olan bağda gerçek bir uyum araman için cesaret veriyor. Eğer hayatında biri yoksa bugün kendinle olan ilişkinin ne kadar sağlam olduğunu sorgulamanı tavsiye ediyor. Belki de uzun süredir kalbini kapattın, geçmişte yaşadıklarının gölgesinde kaldın. Şimdi, geçmişten gelen duyguları sevgiyle kabul edip yeniye yer açma zamanı. İlişkilerde güçlenen bağlar, samimi itiraflar ve karşılıklı anlayış bugün senin için çok önemli olacak. Para, finans ve kariyer alanına geldiğimizde ise Aşıklar kartı önemli bir yol ayrımında olabileceğine işaret ediyor. İş hayatında belki bir süredir kafanda dönüp duran bir tercih var. Yeni bir projeye başlamak ya da mevcut işinde kalıp kalmamak gibi. Boğa burçları pratik, sabırlı ve güvenlik odaklı oldukları için karar vermeden önce tüm olasılıkları iyice tartmak ister. Bugün ise iç sesine kulak vererek sadece mantığını değil, kalbini de sürece dahil etmeni öneriyor. Belki de bir iş arkadaşınla veya ortağınla daha şeffaf bir iletişim kurman, beklediğin o terfi için açıkça kendini ortaya koyman gerekebilir. Para konularında ise harcamaların ve yatırımların konusunda neyin seni gerçekten mutlu ettiğini sorgula. Sadece kısa vadeli kazançların peşinden gitmek yerine uzun vadeli huzuruna yatırım yap. Belki de küçük birikimlerini bir ev ya da sevdiklerinle güzel bir deneyim için kullanmayı düşünebilir. Maddi konularda partnerinle ortak bir yol haritası çizebilirsin. Unutma, bugünün enerjisinde birlikte hareket etmek ve ortak fayda yaratmak çok kıymetli. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından baktığımızda ise Aşıklar kartı, içsel bir bütünleşme ve kendinle barışma sürecine işaret ediyor. Geçmişin getirdiği duygusal yükleri, kupa altılısının nostaljisini şimdiki anın gerçekliğiyle birleştirmen gerekiyor.
Boğa burçlarının doğasında bazen inatçılık ve değişime karşı direnç olabilir. Ancak bugün kendi içindeki farklı yönleri kabul edip onları bir araya getirmen için harika bir fırsat sunuluyor. Belki meditasyon yapmak ya da doğa yürüyüşleriyle zihnini sakinleştirip kalbine kulak vermek sana çok iyi gelebilir. Kendini olduğun gibi kabul etmek, geçmişinle barışmak ve kendi değerlerini netleştirmek hayata karşı daha sağlam adımlar atmanı sağlayacak. Özellikle güven, sadakat ve huzur senin anahtar kelimelerin olduğundan bugün kendini ve hayatındaki insanları bu değerler üzerinden yeniden değerlendirebilirsin. Gördüğün gibi Aşıklar kartı hem kalbin hem de aklınla bir seçim yapman gerektiğini vurguluyor. İlk kartımızda geçmişten gelen duyguların, anıların ve özlemlerin öne çıkmıştı. Şimdi ise bu duygularla yüzleşip hayatının merkezine neyi koymak istediğine karar verme zamanı. Boğa burcunun doğal sabrı ve kararlılığı bugün sana adım adım ilerlemede büyük destek olacak. Kendine ve sevdiklerine karşı dürüst ol, güvenli limanlar yarat ve iç sesine kulak vermeyi unutma. Şimdi üçüncü karta geçeceğiz ve bakalım bugünün rehberliği sana hangi somut adımları öneriyor olacak. Hazır mısın? Birlikte devam edelim. Ve son kartımızı çekiyorum. İşte karşımızda Tılsım Şövalyesi. Bugünün rehberliğinde Tılsım Şövalyesi bize çok net ve güven verici bir yol gösteriyor. Bu kart size şunu söylüyor. Hayatın hangi alanında olursanız olun, istikrarlı ve sabırlı adımlar atmaktan vazgeçmeyin. Geçmişten gelen duyguların ve kararların etkisiyle bir dönüm noktasına geldiniz. Şimdi ise huzuru ve başarıyı kalıcı bir şekilde inşa etmenin zamanı. Tılsım Şövalyesi der ki, aceleci davranmak yerine sağlam temellerle ilerleyin. Özellikle Boğa burcu olarak doğal sabrınız ve kararlılığınız bugün sizin en büyük gücünüz. Aşk ve ilişkilerde bu kartın rehberliği çok net. Eğer son zamanlarda ilişkilerinizde geçmişe takılı kalmak ya da karar vermekte zorlanmak gibi bir süreç yaşadıysanız, şimdi duygularınızı sakin bir şekilde değerlendirme zamanı. Tılsım Şövalyesi size diyor ki, sevdiğiniz insana karşı dürüst ve tutarlı olun. Boğa burcu olarak güven ihtiyacınız çok yüksek. Fakat ilişkide gelişim için bazen değişime de alan tanımak gerekiyor. Partnerinizle birlikte küçük ama kararlı adımlar atmak, ilişkinizi daha sağlam ve uzun ömürlü kılacaktır. Şunu yapın, duygularınızı açıkça paylaşın ve birlikte bir gelecek kurmak için sabırlı olun. Şundan kaçının, ani kararlar almak ya da sadece geçmişin nostaljisine takılıp yeni fırsatları görmezden gelmekten uzak durun. Para, finans ve ka- kariyer alanında bu kart çok güçlü bir mesaj veriyor. Maddi konularda risk almak yerine bugün fırsatları adım adım değerlendirin. Tılsım Şövalyesi disiplinli çalışmayı ve istikrarlı ilerlemeyi öneriyor. Kariyerinizde yeni bir yol arayışındaysanız öncelikle mevcut görevlerinizi en iyi şekilde tamamlayın ve yeteneklerinizi geliştirin.
Bugün gereksiz harcamalardan kaçının ve birikim yapmaya odaklanın. Finansal güvenliğinizi sağlamak için planlı ve düzenli hareket edin. Şunu yapın, gelir ve giderlerinizi yazılı olarak takip edin. Şundan kaçının, ani ve plansız yatırım kararlarından uzak durun. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından ise Tılsım Şövalyesi size sabırlı olmayı ve günlük yaşamda küçük ama istikrarlı değişiklikler yapmayı öneriyor. İçsel huzuru bulmak için kendinize güvenli bir rutin oluşturun. Meditasyon veya düzenli yürüyüş gibi pratiklerle ruhunuzu dinlendirebilirsiniz. Sabırlı olun, sürecin tadını çıkarın. Şunu yapın, günlük küçük hedefler belirleyin ve bunları istikrarlı bir şekilde uygulayın. Şundan kaçının, hızlı sonuç almak için kendinizi zorlamaktan ve süreci aceleye getirmekten uzak durun. Sevgili Boğa, güvenlik ihtiyacınızla değişime direnç göstermek yerine bugün küçük adımlar atarak hem huzurunuzu hem de gelişiminizi destekleyebilirsiniz. İkinci kartımız Aşıklar ise bugünün odak noktası. Aşk hayatında önemli bir karar aşamasına geldiğini gösteriyor. Belki bir ilişkinin geleceğiyle ilgili içsel bir seçim yapacaksın veya yeni bir romantik başlangıca adım atacaksın. Para ve kariyer alanında ise ortaklıklar, işbirlikleri veya bir iş teklifinde net bir tercih yapma zamanı. Kişisel gelişim açısından kendi değerlerinle uyumlu seçimler yapmak ve içsel dengeni bulmak bugün senin için çok önemli. Boğa burcunun kararlılığı burada sana destek. Neyi seçersen seç, istikrarlı ve güvenli bir zemine adım atıyorsun. Son kartımız Tılsım Şövalyesi ise günü tamamlayan enerji. Bu kart sana sabırlı olmanın ve adım adım ilerlemenin bugün her alanda fayda getireceğini söylüyor. Aşk hayatında ilişkinin sağlam temeller üzerine kurulması, ufak ama anlamlı jestlerle ilerlemen önemli. Para ve kariyerde ise disiplinli çalışma, işi zamana yaymak ve acele etmemek başarıyı getirecek. Ruhsal gelişim açısından ise kendini yavaş yavaş dönüştürmek, emek vererek ilerlemek senin için en doğru yol olacak. Boğanın pratikliği ve sabrı burada tam anlamıyla ışığını gösteriyor. Bugün küçük ama kalıcı adımlar atmak sana uzun vadede çok şey kazandıracak. Kısacası kartlar sana geçmişinle barışmayı, önemli seçimler yapmayı ve sabırlı adımlar atmayı öneriyor. Aşk, para ve kişisel gelişim alanında bugün nostaljiyi, kararlılığı ve istikrarlı ilerlemeyi bir arada deneyimleyeceksin. Özellikle Boğa burcunun güven arayışı ve sağlamlığı bugünün enerjilerini çok iyi taşıyor. Bugünün rehberliğinden en çok hangi alan sana dokundu? Aşk mı, kariyer mi, kişisel gelişim mi? Eğer bu rehberlik seninle rezonansa girdiyse enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara kendi cevabını yazmayı unutma. Yarınki bölümde ise çok daha derin bir dönüşüm enerjisiyle karşılaşacağız. Gelecek videoda Boğa burcunun tüm sabrını sınayacak ve seni gerçekten ileriye taşıyacak bir tarot açılımı seni bekliyor olacak. Kaçırmamak için takipte kal. Her şeyin gönlünce ve kalbinin huzurunda ilerlediği bir gün diliyorum. Sevgiyle kal.